Hepinize merhaba A S G ailesi. Yüzümü gösteremeyeceğim çünkü iki tane kuş aldım. Ee, iki tane dedim, kafesi iki tane, üç tane normalde kuş. Ee, ondan sonra şurada maması var. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Ee, arkadaşlar yakamoza bir kafes geldi diyordum. İşte kafes bu.
Evet işte öyle arada laf söyleyince söylüyor.
Koskoca. Ee, e, bu yırtık mırtık, bu ne lan diyeceksiniz. Ee, şu sipariş ettiğim şey gelmedi. İptal oldu virüsten dolayı mı ne? Ben de gittim ikinci el bir şey aldım. Ondan sonra gelirken düşürdüm. Düşüre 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 böyle oldu. Ya kullanıyoruz. Sonuçta o da şey. Ya büyük yani.
Yalnız sinirlerim bozuldu ya.
Ondan sonra abla biraz sessiz ol. Ee, ondan sonra gittim. Kendime de gittim para harcadım. Tas şey aldım. Tesbih aldım.
Ona bile izin vermiyorlar.
Ondan sonra gittim kendime kulaklık aldım.
Ona bile izin vermiyorlar.
Kolonya var burada. Neyse ben şimdi size kuşları göstereyim.
Şey,
Ondan sonra şey, e, burada iki tane var. Şu sarı olan şey arkadaşlar. Bu sarı olan erkek. Şu kız. Bu da erkek. Bu benimki. Bu ablam gelin ama ben genellikle ben baktığım için. Ya hepimizin. E, bunu bakın ısırıyor. E, onu eğiteceğim kendime. Bunu daha yeni aldık. Bunu da bugün aldık da. Bunun ısırma gibi bir huyu yok bunların. E, elimi kafese sokuyorum. Gıgını çıkartmıyorlar. Yakamoz da burada. E, ondan sonra şuna bunları şöyle bir şey aldım. Ondan böyle bir şey aldım. Arkadaşlar. Yo, e, şu kız doğurduğunda bunun içine doğuracak. Öyle biliyorum ben.
Ha, duyuyorum.
Tam gözükmeyecek gibi ama. Ya şöyle ev gibi bir şey işte ya. Arkadaşlar. Bunun adı Mercan.
Teşekkür ederiz. Amin.
Bunun adı Bulut'tu yanlış hatırlamıyorsam. Bunun adı da neydi? Bir saniye. Arkadaşlar ablam da unutmuş. Biz ona yarın bir isim koyarız. Şimdilik biz ona künefe diyelim. Ee, ondan sonra şimdi artık işte evcil hayvanlarımı almaya başladım.
Ne diyorsun?
Köpek alacağım, kedi alacağım, civciv falan alacağım. Yakamoz şöyle pişt yakamoz.
Ay, canım sen de konuşurken
O büyüdü yakamoz ya.
Genel.
Bu arada yak, e, mama falan derseniz bunların ilacını falan da almadım. Ha bu arada sipariş ettiğim şey burada bakın. AliExpress'ten sipariş ettiğim tasma burada. O geldi en azından. Bu on iki liraya aldım. Yakamoza ucuz bu tasma. Ondan sonra şurada mamalar, maması var.
Sen istiyorsun.
Mesela?
Buralarım bakın. Şu suluğu yakamozu almıştım. Bu şey suluğu çıktı.
Her şey tamam olsun sana.
E, kuş suluğu çıktı ama yakamoz bundan yine de su içiyordu.
Tamam. Oraya gitmedim.
E, bunu hani bunlar iki kişi ara sıra suyu paylaşamıyorlar. Bunu buna takayım diyorum. Suyu içer. Beraber içsinler. Anladınız mı dostlarım? Bunu buraya taktım ya. İkisi, birisi oradan içer, birisi buradan içer. Ondan sonra mama kabı var. Onu yakamoza koyacağım. Ee, şu var. Chat miydi, pak mıydı? Öyle bir şey. Bunu da işte yakamozu bir yere götürürken şey yapıyorum. E, niye tavşanın eşyası çok? Daha bunlar bir şey yok. Bunlar daha yeni aldı. Bu bizde üç aydır var. Ondan sonra şu beyazı, e, şu küçük kafes çok küçük. Şu beyazı buna bunu değiştirmem lazım. Zaten kendisi bir şey yapmıyor.
Sen ne kadar tatlı konuşuyorsun.
Ondan sonra bunu değiştirmem lazım. Ondan sonra bu beyaz ya işte mavi
Hayır. Ya da evet evet ben ben yokken öyle konuş, ben varken böyle konuş.
maviyi işte mercanı buna taşıyacağım. O küçük kafesi de buraya getireceğim. Küçük kafesi de bir yere götürürken falan alırım. Takarım ya da hiç kullanmam. Ara sıra işime gelirse. Yakamoz ne yapıyorsun? Bak bak.
Sen de öyle çık.
Üstten bir çekim alalım. Aklımda bir fikir var. Telefonumu alıp şöyle buraya böyle buraya takıp yakamozun gece neler yaptığını öğrenmek istiyorum gerçekten.
Merhaba böyle.
Hiç uyuduğunu görmedim yakamozun. Bu arada yüzümü görmediniz. Görüyorsanız el sallayın. Pap. Tam yüzümü görmemiş olabilirsiniz. Ondan sonra işte böyle ya. Bir şurada sulu var. Bu çok ısırıyor ya. Ondan sonra e, işte mor bir kafes var. Aldık. Şunu da özellikle mor seçtim. Suluğunu da mor seçtim. Bunun suluğunu kırmızı aldım. Sarı yoktu. Ondan sonra e, yaşlarını bilmiyorum. İki tane erkek, bir tane kız var. Bir tane daha kız alacağım. Bunun yanına da bir tane daha kız alacağım. E, şuna konuşturmayı öğretiyorum. Öğretiyorum. Buna konuşturmayı öğretim.
Kuvvet, kuvvetim var diye.
Bunlar biliyor. E, bunu bu yokken bunlar önceden vardı. Bunu bu yokken buraya alıyorduk, konuşturuyorduk ikisini. Yani buraya alacağım, bu ikisiyle konuşsun, bu da ikisiyle konuşsun. Belki muhabbet ederler. Anladınız mı dostlarım?
Beni seviyor.
Ondan sonra e, işte mama kabı var yakamozun.
Seviyorum. Ben seviyorum.
Şöyle on kiloluk.
Bir tane mama var. on kiloluk mu ne? bir kiloluk. Mama da pek almadım. Ee, şunun yanına gökkuşağı kuşu gelecek. Yanlış hatırlamıyorsam. Bunlar ne kuşlarıydı? Arkadaşlar aklıma gelmedi. Muhabbet kuşları. Ondan sonra işte yakamoz var.
Gerçekten mi?
Yakamozu bir çıkartalım. Son durumuna bakalım. Kamerayı iki dakika yanıma durduruyorum. Dostlarım yakamoz işte burada. Ee, yakamoz büyüdü ya. Bayağı büyüdü işte. Şöyle oldu. O büyüdü.
Ya çirkin takılır.
Böyle yakamoz artık. Ya göbeği niye şişti yine anlamadım ben ama. Büyüdü bu sefer herhalde. Göbeği falan yumuşak yani. Bakın. Büyüdü yakamoz ya. O koskoca oldu.
Tamam.
Şu anda gösteremiyorum. Kamerayı şöyle alacağım. Şöyle göstereceğim. Hop dur.